Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve alel murselin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena. Allimna ya Rab te'vilel kitab, tefsirel kitab, ahkamel kitab, hikemel kitab, ulumel kitab. La ilahe illa ent. Nahnu fukara'u ileyk. Nahnu, nahnu muhtacun ileyk ve entel ganiyyul hamid. Sevgili kardeşlerim, Fatiha suresinin tefsirini görmeye, anlamaya devam ediyoruz. Rabbimiz bize bereketli kılsın. Fatiha suresinin hem Mekke'de hem de Medine'de inmiş bir sure olduğunu daha önce ifade etmiştik. İlk ayeti Bismillahirrahmanirrahim ayet-i kerimesidir. Besmele dediğimiz cümledir. Akabinde geçen haftalarda Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin ayetlerini gördük. Bu ayetleri görürken hatırlarsanız kısaca hatırlatmış olalım. Yüce Rabbimiz Azze ve Celle hamdin hepsinin kendisine ait olduğunu ve kendisinin Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olduğunu bize ifade etmişti. Aynı zamanda Er-Rahmanir-Rahim olduğunu ve din gününün de sahibi bulunduğunu ifade etmişti. Bizler de Yüce Rabbimizin bu ayet-i kerimelerinden hamdin neden Allah'a ait olduğu konusunun cevabını bulmuştuk. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Çünkü O Rabbul Alemin'dir. Çünkü O Rahman ve Rahim'dir. Çünkü O Maliki Yevmiddin'dir dedik. Bu vasıfları haiz tek ilah, tek Rab olduğu için alemlerin yaratıcısı Allah'a hamd ederiz, onu över, onu yüceltiriz. Hamd, övmek ve bu övgüyü de dile getirmek manasındadır. Biz de Rabbimizi över ve bunu da dile getirir, insanlara anlatırız. Bütün hamdler ona aittir. Şu okuyacağımız ayet-i kerime İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayet-i kerimesi de Fatiha suresinin kalbi niteliğinde bir ayet-i kerimedir. Yukarıdaki ayet-i kerimelerin bir doğal neticesidir de diyebiliriz. Evet, yukarıdaki ayetlere göre Rabbimizi över, yüceltiriz. Onun üstün sıfatlarını, onun özelliklerini zikrettik. İşte tam da bunun için, tam da bu sebeple İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ancak sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz diyoruz.
Bu ayet-i kerime İslam'ın özü niteliğinde, İslam'ın hepsini içerisine alan, ihtiva eden muhteşem bir ayet-i kerimedir. Bazı alimler bu ayet-i kerimenin La ilahe illallah cümlesinin manası olduğunu söylemişlerdir. La ilahe illallah cümlesiyle de mutabık bir ayet-i kerimedir. Bundan dolayı biliyorsunuz La ilahe illallah cümlesi bütün İslam'ı ifade eden, bütün İslam'ı içerisine alan muhteşem bir cümledir. Ve Müslüman olurken bu cümleyi söylemek gerekir. Müslümanlığı yaşayabilmek için bu cümlenin mana ve muhteviyatını bilmek ve bu cümleye göre hayatımızı tanzim etmemiz gerekir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayet-i kerimesi de aynı bu cümle gibi bunun manası niteliğinde bir ayet-i kerimedir. İyyâke na'budu, sadece sana ibadet ederiz. İyyâke edatı başka ibadet edilebilen putlar, tağutlar, cipler, hahamlar, rahipler, din adamları, liderler vesaire. İbadet edilen ne varsa, kim varsa hepsini silip sadece bir olan Allah'a ibadeti ifade etmek için hasır edat olarak kullandığımız bir edattır. İyyâke dediğimizde senin dışında kim varsa hepsini siliyoruz, hepsini reddediyoruz, ancak sana ibadet ediyoruz demiş oluruz. La ilahe illallah'a benzerliği de la ilahe derken ne kadar ilah varsa hepsini reddediyoruz, hepsine la diyoruz, hepsine hayır diyoruz. İllallah, ancak sana ibadet ederiz, ancak seni ilah olarak kabul ederiz. Senin ilahlığından başka hiçbir ilahlığı, hiçbir Rabliği kabul etmiyoruz diyoruz. Burada da İyyâke na'budu dediğimizde senden başka kim varsa hepsini reddediyoruz. İbadet edilen, itaat edilen, sevilen, sayılan, sözü dinlenen, hükümran olan kim varsa hepsini reddediyoruz ya Rab, ancak sana ibadet ediyoruz demiş oluruz. Bu manasıyla La ilahe illallah'la uyum içerisinde La ilahe illallah'ın manası kapsamındadır. Neden sadece Allah'a ibadet ederiz? Çünkü Allah hem din gününün sahibidir hem de Rabbül Alemin'dir. Yani o hem bu dünyada hem de ahirette bizim sahibimiz, bizim melikimiz, bizim hükümranımız, hükümdarımızdır. Bize kanunlar koyan, hükmeden ve otorite sahibi olandır. Bu dünyada böyledir çünkü Rabbül Alemin'dir. Alemlere hükmettiği gibi Kitab-ı Kerim'i indirmek suretiyle, Kur'an-ı Kerim'i indirmek suretiyle insanlara da sosyal, siyasal, ekonomik alanlarda hayatla ilgili kanunlar koymuş, insanlara hükmetmiştir. Yeryüzünün otoritesidir, hakimidir, sözü dinlenenidir, sözü geçerli olanıdır. Hem dünyanın hem de Maliki Yevmiddin, din gününün sahibidir. Bundan dolayı sadece ona ibadet ederiz. Peki ibadet kelimesi ne manaya gelir? İslam'ın önemli kavramlarından, anahtar kavramlarından bir tanesi de ibadet kavramıdır sevgili kardeşlerim.
Daha önce ifade ettiğimiz gibi Rab kelimesi İslam'ın anahtar kavramlarındandır. İslam'ı anlamamız için, İslam'ın özünü bilmemiz için, İslam'ı tanımamız için Rab kavramını bilip sadece Allah'ı Rab kabul etmemiz gerektiğini ifade etmiştik. İbadet kavramı da böyledir. İbadet kavramı da Kur'an-ı Kerim ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet seniyesinde ifade edildiği gibi anlaşılırsa ancak o zaman ibadet kelimesinin hakkı verilmiş olur. İbadet kelimesi bizim toplumumuzda İslam'ın diğer önemli kavramları gibi içi boşaltılmış bir kavramdır. İnsanlara ibadet nedir diye soru yöneltecek olsak, ibadet abdest almak, namaz kılmak derler, oruç tutup hacca gitmek veya zekat vermek, belli başlı ritüellerden bahsederler. Evet, bunlar ibadettir. Allah'a yapılması gereken ibadetler cümlesindendir. Ancak ibadet kavramı sadece bununla sınırlı, dar bir kavram değildir. İbadet kavramı bütün hayatı kapsayacak şekilde, hayatın bütün alanlarını kapsayacak şekilde geniş bir kavramdır. Yüce Rabbimiz Azze ve Celle bir ayet-i kerimesinde bütün insanlığı cinler de dahil kendisine ibadet edelim diye yarattığını beyan buyurmuştur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Evet, cinler ve insanların yeryüzündeki tek görevleri abdest alıp namaz kılmak olmadığına göre, tek görevleri oruç tutmak olmadıklarına göre, tek görevleri hacca gitmek olmadığına göre bu ibadet kavramı bunlarla sınırlı değil demek ki. Sadece Allah'a ibadet için yaratıldıysak ibadet kavramını iyi anlamamız lazım. İbadet kavramı Türkçe'de kulluk dediğimiz kavramdır aslında. Ama kulluk nedir? Bunu da insanlar yeterince anlamamışlar, yeterince derine inmemişler. Kulluk dediğimiz, ibadet dediğimiz kavram abede fiilinden türeme bir kavramdır. Arapçada abede harflerinin meydana getirdiği fiil. Türkçe'de kul ve köle olmak manasında kullanılan kelimedir aslında. Boyun eğmek, itaat etmek, onun önünde acziyetini ifade etmek, onun yüceliğini, kendi küçüklüğünü ikrar etmek, bilmek manalarına gelen bir kelimedir. Evet, ibadet kelimesinin kelime manası bu. Allah'ın kulu, Abdullah deriz. Oradaki abd kelimesi de aynı kökten gelir. İbadet kelimesi de aynı köktendir. Allah'ın kulu demek, Allah'ın önünde acziyetini kabul eden, onun emirlerine boyun eğen, ona itaat eden, onun yolundan giden manasına gelir. Aynı şekilde Abdü filanin dediğimizde, Abdü şeytan dediğimizde, Abdü tağut dediğimizde, Abdül Uzza dediğimizde, başkalarına nispet ettiğimizde de onun kölesi, onun kulu, ona itaat eden, ona hizmet eden, onun yolundan giden manalarına gelir. İşte Yüce Rabbimiz Azze ve Celle ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi insanları ve cinleri ancak kendisine ibadet etmek için yaratmıştır. Başka bir gayeyle değil. Böyle olunca ibadet kelimesinin muhteviyatına Siyaset de girer, sosyoloji de girer, ekonomi de girer, madde de girer, maneviyat da girer. İnsanı ilgilendiren itaat, kanun, kural, düzenleme gerektiren ne kadar alan varsa hepsi ibadet kavramının içerisindedir. Bazı alimler ibadet şöyle tarif ederler, doğru ibadet aslında böyle tarif ederler diyebiliriz. İbadet zahirde ve batında, zahirde ve batında görünen görünmeyen her meselede Allah'ın razı olduğu ve Allah'ın emirlerine uygun olan şeyi yapmak, severek ve isteyerek itaat etmek manasına gelir derler. Bu Allah'a ibadetin manası. Bunun dışına çıkıldığı zaman başkalarına ibadet de mümkündür. Evet, Kur'an ve sünnete baktığımızda ibadet kavramıyla beraber, abd kavramıyla beraber başka varlıklar da zikredilebiliyor. Değil mi? Yüce Rabbimizin ibadet kavramını iyi anladığımızda İyyâke na'budu, ancak sana ibadet ederiz ya Rab cümlesini doğru kabul etmiş oluruz. İbadet kavramını bize anlatan ayet ve hadislere baktığımızda geçen dersimizde de değinmiştik. Tövbe suresindeki ayet-i kerime ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onu tefsir etme şekli, onu açıklama şekli bize ibadet kavramını güzelce anlatıyor. Hatırlayın, Yahudi ve Hristiyanların haham ve rahiplerini Rabler edinmeleri, onlara kulluk etmeleri ile ilgili ayet-i kerimeyi söylediğimizde Adi bin Hatem, ya Resulallah biz onlara ibadet etmiyoruz ki demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlar Allah'ın helallerini haram, haramlarını helal kılmıyorlar mı? Evet ey Allah'ın Resulü, böyle yapıyorlar. Peki böyle yaparlarken siz onlara itaat etmiyor musunuz? Evet, itaat ediyorduk diyor. İşte sizin onlara ibadetiniz budur diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ın hükümlerinin dışında hükümler koyan, Allah'ın helalleri dışında helaller, haramları dışında haramlar belirleyen, Allah'ın helallerini haramlarını bir kenara itip kendi kafalarından, kendi hevalarından, kendi yanlarından kurallar koyan, helal haramlar belirleyen, yapılabilir yapılamaz fiiller, yapılabilir yapılamaz eylemler tayin eden her insan Rablik iddiasında bulunmuş olur ve onlara itaat de onlara ibadet kapsamındadır. Bu bağlamda bütün siyasi sistemler Rablik iddia eden siyasi sistemlerdir diyebiliriz. Neden? Çünkü hepsinde Allah'ın değil, haşa falancaların sözü geçsin, Allah'ın değil filancaların kanunu geçsin, Allah değil falancalar otorite olsun, onlar toplumu yönetsin, onlar toplumun yapabileceklerini yapamayacaklarını tayin etsinler şeklinde sistemlerdir bunlar. Ve bu şekilde hareket etmek Rablik iddiasıdır. Onlara itaat eden toplumlar da aynı Yahudi ve Hristiyanların haham ve rahiplerine ibadet etmeleri gibi liderlerine, önderlerine, siyasilerine, Dini otoritelerine ibadet etmiş olurlar. İyyâke na'budu cümlesini her namazda, her rekatında, her fatihasında okuyan insanların Allah'tan başka otoriteler kabul etmesi ve onlara itaat etmesi kabul edilemez. Çünkü bu Allah ile kul arasında bir sözleşmedir. Biz Allah'a bir söz veriyoruz. Biz Allah'a bir vaatte bulunuyoruz. Ya Rab, ben kul olarak, ben senin kulun olarak, senin yarattığın aciz bir insan olarak, ben insanlardan bir insan olarak başkasına değil ancak sana itaat edeceğim. Başkasının değil ancak senin sözlerini dinleyeceğim. Başkasının yasalarına, anayasalarına değil ancak senin yasaların olan kitabına ve peygamberine tabi olacağım demiş oluyoruz. Hem bunu söyleyip hem de beşeri sistemlerden, insan ürünü kanunlardan hayat modeli tercih eden insanların İyyâke na'budu cümlesini anlamadıkları ve hatta söylemedikleri kabul edilir. Böyle bir şey olamaz. Ya Rab, ben sadece sana itaat edeceğim deyip arkasından Allah'ın koymadığı, Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın kanunlarına ters olan bütün kanunlara itaat ediyor. Kimisi komünist oluyor, komünist manifestoyu kabul ediyor, komünizmin ilkelerini kabul ediyor. Kimisi sosyalist oluyor, kimisi laik oluyor, kimisi liberal oluyor, kimisi demokrat oluyor, kimisi adet, gelenek, göreneklere tabi olup atalarını Allah'ın yerine koyuyor, onlara itaat ediyor. Allah nerede? Allah'ın kanunları nerede? Hani İyyâke na'budu nerede? Ancak sana ibadet edeceğiz ya Rab cümlesi nerede? Ancak senin hükümlerine tabiiz ya Rab. Senden başka ilah, senden başka mabut kabul etmiyoruz ya Rab cümlesi nerede? Yok. İşte bu cümle sevgili kardeşlerim, ancak Allah'a ibadet etme cümlesi aslında bütün peygamberlerin de gönderiliş amacıdır. Evet, bütün peygamberler Allah'a ibadete davet etmeye gelmişlerdir ve Allah'tan başka ibadet edilen otoriteleri reddetmek için insanlara dini sunmuşlardır. Nereden öğreniyoruz bunu? Yine yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Bütün ümmetlere rasuller gönderdik. Ne için? Evet, Nahl suresindeki ayet-i kerimede bütün ümmetlere Resul gönderdik buyuruyor Rabbimiz. Ne için? Eni abudullah, Allah'a ibadet edin diye insanlara Allah'a ibadeti emretmek için. Eni abudullaha ve iştenibut tağut. Allah'a ibadet edin ve tağuttan kaçının desinler diye. Bütün peygamberler Adem Aleyhisselam'dan tut Muhammed Aleyhisselam'a kadar arada bazı rivayetlerde yüz yirmi dört bin peygamber geldiği söylenir. Öyle varsaysak yüz yirmi dört bin peygamberin hepsi ene abudullaha ve iştenibut tağut. Allah'a ibadet edin, tağuttan kaçının demek için gel- gelmişlerdir. Yine bu ayet-i kerime de İbadet kavramını anlamamızı sağlayan önemli örneklerden bir tanesidir. Bir tarafta Allah'a ibadet, bir tarafta tağut. Allah'a ibadet kabul edilecek, tağut reddedilecek. Demek ki tağut dediğimiz kavram ile Allah'a ibadet dediğimiz kavram bir arada olmaz. Tağuta itaatle Allah'a itaat bir arada olmaz. Tağutu otorite kabul etmekle Allah'ı otorite kabul etmek bir arada olmaz. İman ile şirk bir arada olmaz. Tevhid ile şirk bir arada olmaz. Bütün peygamberler bunları birbirinden ayırt etmeye gelmiş. İnsanlara bunu ayırt etmeyi söylemişlerdir. Ene abudullâhe, Allah'a ibadet edin. Veşteni bu tağut, tağuttan da uzaklaşın, kaçın. Bütün peygamberlerin amacı, geliş gayesi budur. Allah'a ibadet edin, tağuttan kaçının. La ilahe deyin, tağutları, ilahlık taslayanları, Allah'ın hükümleri konusunda haddi aşanları, kendi kullukları konusunda haddi aşanları, kulken, abdken, itaat etmesi gerekirken, boyun eğmesi, huşu ve hudu ile Allah'a teslimiyet göstermesi gerekirken, ben teslim olmuyorum, ben de kanun koyacağım diyen kim varsa, o kanunlar benim işimi görmez, ben kendim kanun koyacağım diyen kim varsa, o kanunlar çağımızın sorunlarını çözmez, biz kendimiz kanun koyacağız, meclis oluşturduk, parti kurduk, şunu yaptık, bunu yaptık, biz bir araya geldik, biz daha akıllıyız, daha dirayetliyiz, daha yetkiniz, daha güzel kanun koyarız diyen kim varsa, tağut bunları ifade eder. Bunları reddedip bir olan Allah'a ibadet. Bütün rasullerin gönderiliş amacı bu. İyyâke na'budu. Ya Rab, sadece sana ibadet edeceğim. Haddi aşıp kanun koyan, haddini aşıp senin yerine kendisini oturtan kim varsa hepsini reddedeceğiz. La ilahe diyeceğiz onlara. Onları elimizin tersiyle iteceğiz. Onları kabul etmeyeceğiz. İşte bundan dolayı sevgili kardeşlerim, İslam alimleri Hazreti Ali'ye dayandırırlar. Kur'an-ı Kerim Fatiha suresinde, Fatiha suresi de İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetinde toplanmıştır. Bu ayet-i kerimede manasını bulmuştur şeklinde ifade etmiştir. Evet, bütün Kur'an'ın geliş gayesi de bu değil midir? Allah'a itaat ettirip kulluk ettirmek, başka itaat edilen, başka kulluk edilen, başka peşinden gidilen kim varsa, ister tağut diye ifade edin, ister ilahlık iddiasında bulunan insanlar diye ifade edin, ister insanlara Rablik iddia eden Firavun ve benzerleri gibi düşünün, ister modern isimlerle isimlendirin, başbakan, cumhurbaşkanı, milletvekili, bakan, şudur budur deyin, kim varsa hepsinin reddedilip bir olan Allah'a itaat.
Kur'an-ı Kerim bunu anlatmaya gelmemiş midir? İçerisindeki namaz da Allah'a itaatin bir gereğidir. Oruç da Allah'a itaatin bir göstergesi, Allah'a ibadetin bir boyutudur. Sevgi de böyledir, duygu da böyledir, değil mi? İnsanlar arasında selamı yaymak da böyledir. İnsanlara hayır hasenat işlerinde bulunmak da böyledir. Yolda müminlere eziyet veren bir dikeni yolu kenarına atmak da, taşı bir kenara atmak da böyledir. Hepsi Allah'ı razı etmeye çalıştığımız, Allah'ın razı olduğu şeylerdir. Ama bunları bırakır da insanlar başka başka merciler edinir de onlara itaat ederlerse İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayet-i kerimesini yeterince anlamamışlar, yeterince içselleştirmemişler, yeterince yaşamıyorlar demektir. Onların İyyâke na'budu sözleri yalandan ibarettir o zaman. Sadece sana ibadet edeceğiz diye namazda saf tutan insanlar, Ya Rab sadece sana kulluk edeceğiz diye her rekat Allah'a söz veren insanlar, caminin kapısından çıkarken, hatta bazen caminin içerisinde bile Allah'tan başka Rabler, Allah'tan başka itaat mercileri, ibadet mercileri tayin edip onların peşinden gidip onlara kulluk sergiliyorlar. Adamlar başa geçmişler, içkiyi serbest bırakmışlar, zinayı serbest bırakmışlar. Domuz eti, kasaplık et sınıfında domuz eti satılabiliyor, yenebiliyor. Adamlar hatta bununla övünüyorlar. Bizim geldiğimiz zamanda iki tane içki fabrikası vardı Trakya'da. Şu anda on sekiz tane diyor. Bunu övünç olarak söylüyor. Bir tanesi belediye başkanı adayı oluyor. Diyor ki İç Anadolu'nun üzümünü, şarabını biz geliştirdik. Bugün şarap bu seviyedeyse bu bizim eserimizdir diyor. Laiklere kendini beğendirmek adına böyle şeyler yapıyor. E bunlar nedir? Bunlar işte Allah değil ben Rabbim. Allah değil ben ilahım. Allah yönetemez ben yönetirim. Allah'ın söylediklerini boş verin bana tabi olun. Allah'ın söylediklerini bırakın benim peşimden gelin demektir. Bunlara tabi olmak ibadettir işte. Bütün peygamberler bu tür insanları, bu tür sistemleri, bu tür yasaları reddedelim de bir olan Allah'a kulluk edelim diye gelmiştir. Allah'ın dini adalet değil midir? Allah'ın dininde şüphe var mıdır? Yok. Herkes der ki Kur'an-ı Kerim en güzel kitaptır. E tabi olalım. Yok, biz başka kitaba tabi olacağız. Kur'an-ı Kerim en kutsal kitaptır. E ne güzel, gel Kur'an'a göre yaşayalım. Yok, falanca anayasa bizi idare eder. Kur'an-ı Kerim'i öper başına koyar. Kur'an-ı Kerim'i göbekten aşağı indirmeyin günahtır der. Kur'an-ı Kerim'i evin en güzel yerlerine raf yapar veya e, özel kılıf yaptırır, asar. Kur'an-ı Kerim'e saygı. E ne güzel. E gel bu saygın olan Kur'an'a göre yaşayalım. Hayatımızı buna göre düzenleyelim. İlişkilerimizi buna göre düzenleyelim. Ticaretimizi buna göre düzenleyelim. Gelin bu Kur'an'a uyalım da Allah'a ibadetimizi yerine getirelim. Allah'ın sev dediğini sevelim, sevme dediğini sevmeyelim. Allah'ın itaat et dediğine itaat edelim, itaat etmeyin dediğine itaat etmeyelim. Yap dediğini yapalım, yapmayın dediğini yapmayalım. Ne güzel işte bu kutsal kitaba göre kutsal bir hayat yaşayalım gelin. Allah'a ibadet olsun bu.
Yok. Kur'an sadece Arapçasıyla okunacak. Perşembe günleri veya işte Ramazan gecelerinde veya özel gün ve gecelerde okunacak. Sadece Arapçası ama okunacak. Sonra e, ihtimamla katlanacak, kılıfına koyacak, rafa kaldırılacak. Sonra Allah'ın sözünün dışındaki bütün sözlere itaat edilecek. Allah'ın dışında her taraftan otoriteler kabul edilecek, sözü dinlenecek. Allah Allah yarattı, rızık veriyor, ne güzel. Başka başka bir şeye gerek yok, haşa. Ya böyle bir Allah inancı olabilir mi? Böyle bir Allah inancı Kur'an-ı Kerim'e uygun mudur? Böyle bir Allah inancı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bir Allah inancı mıdır? Allah yaratsın, Allah rızık versin, Allah sağlık versin, Allah afiyet versin, başka da bir şeye karışmasın. Böyle bir Allah kabul edilebilir mi? Allah kendini böyle kabul eder mi? Böyle mi anlattı bize? Resul bunu mu anlatmaya geldi? Hayır. Allah yarattığı gibi yönetir de. Allah sağlık verdiği gibi helali haramı da belirler. Allah bizim yaratılışımıza, bizim bedenimize, kalbimize, gözümüze, kulağımıza, kainata karıştığı gibi, sulara, ağaçlara Rablik yapıp kurallarını belirlediği gibi Allah bizim hangi kanunlarla yönetileceğimize de karışır. Evet sevgili kardeşlerim, İyyâke na'budu dediğimizde Ya Rab ancak sana ibadet ediyoruz. Ancak sana itaat ediyoruz. Evet, bunun içindir, bunun için gelmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda İbrahim Peygamber'in babasına Ya ebeti, ey babacığım, la ta'budi şeytan, şeytana ibadet etme dediğini görürüz. Babası Azer şeytana secde etmiyordu. Şeytana namaz kılmıyordu. Şeytan için oruç tutmuyordu. Ne yapıyordu? Şeytana itaat ederek putçuluğu, putçu sistemleri, Allah'ın kanunları dışındaki kanunları benimsiyordu. İbrahim Peygamber bunun için la ta'budi şeytan, şeytana ibadet etme diyor. İbadeti itaat manasında, ibadeti onu yetkili kılma manasında kullanıyor. Halbuki Yüce Rabbimiz ya eyyühen nâsu ubudu rabbekumullezî halakakum. Ey insanlar, sizi yaratan Rabbinize ibadet edin dedi. Bakara suresinde bütün insanlara çağrıdır bu. Sadece Müslümanlara değil, sadece sakallılara, hacılara, hocalara değil. Bütün insanlara ya eyyühen nas, ey insanlar, ubudu rabbekum, Rabbinize ibadet edin. Hangi Rab? Sizi yaratan Rabbinize. Evet, Rab kelimesiyle yaratan kelimesi farklı farklı. Sizi yaratan Rabbiniz, yani sizi yaratan ve yönetmeye en layık olan ilahınıza, Rabbinize ibadet edin, itaat edin. İyyâke na'budu ayet kerimesini güzel anlamalıyız sevgili kardeşlerim. Akabinde ve iyyâke nesta'in cümlesi de var. Bunu da haftaya anlatalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.